Kübra hep önceden hazırlıklı olurdu. Ben normalde pek önceden hazırlıklı olmayı bilmem. Ama onun için deneyeceğim. Değerli dostlarım, canım ailem, saygıdeğer hocalarımız ve sevgili öğrenciler. Bugün burada hayatımın tamamı olan eşim Kübra ve kızım Alya'yı, aynı zamanda sizlerin hayatında iz bırakmış iki özel insanı canlarımızı anmak için bir araya geldik. Onları bu cinayette yitireli tam 80 gün oldu. Zaman acının ağırlığını hafifletmedi. Ama bize bir gerçeği çok net gösterdi. Ne kadar büyük bir boşluk bıraktıklarını ve ne denli derin bir sevgiyle anıldıklarını. Kübra'm, bal gözlü, güzel yüzlü, hayat arkadaşım, beni tamamlayan eşim, kalbimin ve aklımın yarısı bambaşka biriydi. O, bir insanın sahip olabileceği en evladına adanmış anne, en fedakar ve aşık eş, en can kardeş, en sevgi dolu teyze ve en kıymetli evlattı. Kübra'mı tanıyan herkes çok iyi bilir. O sadece bir hekim değildi. En derin şefkati, sarsılmaz sorumluluk duygusunu ve zarif bir asaleti taşıyan bir insandı. İşine duyduğu bağlılık, hastalarına gösterdiği özen, meslektaşlarına ve öğrencilerine sunduğu içtenlik, tüm bunlar onun yalnızca iyi bir doktor değil, aynı zamanda örnek bir insan olduğunu gösteriyordu. Onunla tanıştığım ilk andan itibaren bir hayat arkadaşından çok daha fazlası olduğunu anlamıştım. Duruşuyla, sevgisiyle, emeğiyle yanımda değil, adeta içimdeydi. Hayatın her aşamasında birlikte öğrendik, birlikte büyüdük. Beni daha iyi bir insan yapan çok ama çok özel bir ruhtu. Ve Alya'm, gözümden sakındığım, kıyamadığım balım.
Hayatımı adadığım yegane can, vazgeçişlerimin ve tutunuşlarımın sebebi. Kübra'mın ve benim kalbimizi bütünüyle saran yüce bir yürekti. Alyam adı gibi en yüksekte erişilmezdi. Kendine has bir ışığı, insanın içini ısıtan bir enerjisi vardı. Her koşulda kendini belli eder, dokunan herkesin içinde sevgi çiçekleri açtırırdı. Şimdi daha iyi biliyorum ki Alya, adının anlamını taşıyan bir ışıktı hayatımızda. Annesini cennete taşımak ve bana bu dünyanın en ağır görevini emanet için gelmişti. Bir insanın hayatında üstlenebileceği en ağır sorumluluk, böylesine büyük bir acı içinde adalet için çabalamak. Biz minyon yapılı altınlar sevgiyle örülmüş bir aileydik. Küçük boyutlu ama büyük yürekliydik. Ben bu güzeller güzeli çekirdek ailemden mahrum bırakıldım. Ama bu mahrumiyet sadece fiziksel bir yokluk değil. Bu yeri hiçbir zaman dolmayacak, iki eşsiz insanın ardından duyulan tarifsiz bir özlem. Lakin biliyorum ki canlarımın hayatımıza kattığı güzellikler, değerler, öğrettikleri ve bizde bıraktıkları hep bizimle olacak. Kübra'nın disiplini, vicdanı, merhameti ve örnek kişiliğiyle, Alya'mın neşesi, umut veren bakışıyla her zaman içimizde yaşamaya devam edecekler. Her adımda, her başarıda, her sevgi dolu anda bizimle ve sizlerle olacaklar. Evet, bu dünyadan geçip gittiler. Ama biz onların hatırasını yaşatacağız. Onların bize öğrettiği gibi daha iyi, daha duyarlı, daha sevgi dolu insanlar olmak için çabalayacağız. Alyam ışığıyla annesinin elinden tutup onu cennete taşıdı. İnanıyorum ki bir gün orada onlara kavuşmak da bana nasip olacak. Onları rahmetle, tarifsiz bir özlemle ve en derin minnet duygusuyla anıyorum. Canlarımın ruhları şad olsun.